Ne diyor? Portman, tamam. Portman'le metro şehrinde konuş, tamam. Sen. Portman. Merhaba.
To get across the bridge and into the eastern lands, you'll need to knock out the power generator that controls the defenses.
Tamam yaparız.
Trick is, the only safe way to access the bridge is down the ravine and up the lift.
Tamam çıkarız. Zor zor zor, evet.
Not easy. Once you're around the defenses, you'll be able to blow the generator to hell, including the explosive charges.
Tamam. Tam yaparız. Tam onayla.
Good. And the Authority has a small blockade near the ravine entrance in the north. Once you blow that, there's no way out. Don't waste time. Get down the ravine and
Tamam. Boşa vakit harcamam, tamam. Tamam hadi eyvallah. Başka bir şey diyor mu?
the only way to Mako Prime is across that bridge. Blow the blockade and
Tamam. Çabucak gidiyorum. Tamam. Aa, bilmem ne şeyini ara. Gidiyorum ben. Dışarı çıkacağım. Nerede buranın şeyi, boku, şalteri? Aç bakayım. Çıkar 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 çıkar, tamam. Haydi. Oyunun sonları diye tahmin ediyorum ya. Öyle bir hava aldım yine. Başka ne var bizim? Buggy, ATV. Bu. Bu olsun. Ayrı dur lan. Ayrıl abicim. Çorak topraklar. Eastern Wasteland. In a wasteland of the day. Tamam hadi gidelim. Haydi. Şu dursun aynen. Bu mayın şeyi herhalde, boku. Şöyle sağa döneceğiz. Buradan sola sapacağız. Şöyle düz. Hatta dur burada bir hızlı kayıt yapayım. Ne olur ne olmaz. Olabilir. Her şey olabilir. Oha. Tamam geldik, in. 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 Yavaştan dur da bismillah. Sıfatını İn lan aşağı. İn lan. Değiştir şarjörü. Gel gel. Koşarak ölüme geliyorlar. İn lan aşağı in. Şerefsiz. Oha. Spazı ver bana. Geber. Sen de geber, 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 geberin lan hepiniz.
Darbeli saçma. Tamam, bu dursun şimdilik. Patlayıcı yerleştir. Ablukayı havaya uçur, tamam. Aha da yerleştirdim. Kaç. Dağ geçidinin sonundaki otorite asansörünü kullan. Tamam, şunları bir indireyim. İndirim aşağı şunları bir. Ne yapayım gerizekalı. İn lan yere. Şurada bir şey var. Alabiliyoruz. Evet. Kaydet abicim. Ne olur ne olmaz. Şöyle mikrofonu az daha yakınlaştırabildiğim kadar yakınlaştırayım. Tamam. Şimdi. Haydi. Oyun bitiyor sanırım. Haydi. Bitsin şu seride artık. Daha doğrusu içerik. Bitsin şu içerikte artık. Nerede lan AWP? 6'da aynen. Bir daha 6'ya bas. Başka mermi seçeneği yok. Tamam. Neydi görev? Dağ geçin sonunda otorite asansörünü kullan. Oha, o ne lan öyle? Öldürdü direkt. Öldürdü sansın o gerizekalı. Oğlum yavaş da yavaş. Şeyi al şeyi. Allah lan dur lan dur. Allah belanı versin ya. Allah Allah. Az bir dakika abicim, bu niye? Yürü. Şunun şeyini hazır tut ha. Kaydet. O aracı anca bununla indirebilirim yere. Yürü. Kayıt tamam. Burada da bir kayıt al. Kayıt programında bir sıkıntı yok gibi gibi. Gibi gibi. Yok ya, yok. Sıkıntı yok kayıt programında da. Gel gel. Şimdi yiyeceksin ağzına bir tane roket ya da birkaç tane. Abicim bir dur dur.
Gel la buraya. Lan sikeceğim. Patladı umarım. Umarım patladı. Patlamamış pezevenk. Dur lan bir dur lan. Patla lan. Heh, Viper roketler. Heh, şimdi gel lan. Şimdi gel. Şimdi de patlamasın artık. Belanı. Oğlum. Dalga mı geçiyorsun lan? Belli dalga geçiyorsun. Gel. Dibime kadar geleceksin. Ayağıma geleceksin. Heh, hele şükür. Viper roketlerinmiş bunun şey yanı. Ne derler? Kritik yanı Viper roketlermiş. Kaydet abicim. Yürü artık. Gidelim şuralardan. Yürü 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 yürü. Abi bir tane daha. Harbi. Neredesin? Kayanın arkasına saklandım. Gel la. Gel gel. Hele şükür. Kaydet. Bir tane daha gelmesin çünkü azaldı. Roketlerim azaldı. Kaydet bir daha. <clears throat> Hadi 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 bitsin artık şu içerik şeyi. Bitsin artık şu rage içeriği. Bitsin. Bir tane daha geliyor deme abi. Allah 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 Allah. Satacağım wipe şeyini ama ha.
Çık lan yerinden. Çık. Çık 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 çık. Heh. Heh. Daha da çıkarsa artık belasını kaydet. Çıkmasın lan daha. Satarım. P90 kalsın elimde. Standart değil de aynen. Aynen daha güçlü mermi türü. AV2X. Tamam geldim. Ben asansöre kaydet bir daha. Başlarım bir daha şeye. En baştan başlamak istemiyorum. İndir beni. Yok etmek için patlayıcıları kullan. Tamam hadi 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 hadi. Hadi çıkart beni yukarı. Hadi çabuk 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 çabuk. Sen kimsin lan? Geber. Ne oluyor oğlum? Bir dur lan, bir dur lan, bir durun lan. Oğlum. Bir dakika abicim, bir dakika dur. Medkit umarım ya şey yok ki. Dezenfektan yok ya, nasıl yapacağız? Sen takıl oralarda beyinsiz. Beyinsiz oğlu beyinsiz. Çabuk çabuk çabuk. İn lan aşağı. Bunu aktifleştir. Bunu açamıyoruz. Değil mi? Açılmıyor, tamam. Bunu da yerleştir, kaç. Kaç Rıza baba kaç. Başka sen şansım yok çünkü. Kaç Rıza baba. Tamam. Diğer şeyleri de aktif edeyim hemen. Tamam sen indin. Kaydetsem mi çok riskli olur. Kaydetmeyeceğim. Hay senin go go'unu. İn lan artık. Normal mermilere geçti P90. Yavşak. Yavşak. Gelme. Tamam o da indi dangalak.
Bir şeyler topla bunlardan. Hadi kaydet hemen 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 hemen. Oyunun sonları çok belli ediyor çünkü kendini. Baya belli ediyor oyunun sonları olduğu. Yerleştir, kaç. Kaç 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 kaç. Bum. Hadi la atla. Bum. Direniş üstündeki Portman'ın geri dön. Bir kısa yol verdin inşallah. Kaydet. Oğlum araba maraba hiçbir şey yok mu ya? Ne oluyor lan? Abi oradan belasını al roket eline. Bir şey yapabileceğiz sanki. Bir tane yetmez ya buna. Ne yapacağım? Normal roketlere geçti. Abi bir dur la, bir dur dur. O zaman şöyle yapacağız abicim. Buradan ayrılmadan indireceğiz onu bir şekilde. Çünkü orada korunacak hiçbir yer yok. Lan ne oluyor? Bir şey sayı geri kaç. Buna lan hiçbir şey. Şunu, bunda bir şey vardır ya. Dur. Açılmıyor ki, patlamıyor da hiçbir şey olmuyor. 8'e geç. Kaydet. Ne olur ne olmaz. Umarım riskli bir yerde kaydolmamıştır. Hadi. Dur lan, aşağı düşüyordum az daha. Patladı mı la o? Patladı mı la? Allah belanı versin. Allah bin belanı versin. Kaydet. Ya kardeşim benim kaç canım var? Gözükmüyor ki. Dur lan. Bunu yani hiçbirinde. Bu ne işe yarıyor? Oha. Kilit öğütücü. Hiç yani işe yararlanan hiçbirini üretemiyoruz. Çok iyi. Muhteşem. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Panayır var, gel. Aha geldi bir tane daha. Abicim bir dur ya.
Heh be. Kaydet. Sanırım o top atar kısmına ateş etmemiz gerekiyor. Orası kritik bölgesi diye tahmin ettim. Evet, hadi bakalım. Gidelim. Artık şuralardan. İyi yakınmış. Ben sanıyordum upuzun uzaklıkta bir yer. Kaydet. Hadi hadi hadi. Ne oluyor oğlum?
Man, fuck the authority.
Ne oldu?
All this authority bullshit. It's too goddamn much.
Tamam, doğru diyorsun. Kaydet. Çok doğru diyorsun da niye öyle bir şey oldu şimdi? Şimdi. Portman geldim lan. Neredesin?
Great work. That'll make them think twice about getting too far from base.
Evet. Aynen.
Before you go running into Capital Prime, I think you should take some extra firepower with you. Grab that Authority pulse cannon.
Eyvallah.
Liberated it from a dead guard.
Eyvallah. Yuh, minigun lan bu bildiğin. Aynen minigun. Eyvallah hocam, eyvallah. Güzel silah.
Captain Marshall's got all the plans in place.
Ha.
You are ready to go.
Evet. Tamam.
You've done a great job, soldier. But now it gets serious. One last mission for you. Codes are ready. He'll be able to walk right in.
Tamam.
Uploading them to you now, sir.
Tamam, sen yükleye dur.
This is it. What we've been planning for so many years coming. But now we will be able to hit the Authority where it hurts.